Dostlar, bu çalışmamızda edebiyat ve cezaevlerinden söz etmek istiyorum. Cezaevlerine işledikleri suçlardan dolayı insanlar belli bir süre boyunca mahkum olarak tutulurlar. Ancak demokrasisi gelişmemiş tek adam yönetimi, diktatörlerin yönetiminde ise düşüncelerinden dolayı insanlar haksız yere hapishaneye atılırlar, hapishanede tutulurlar ve bu insanlar haksız olarak hapishanelerde düşüncelerinin faturasını ödemek zorunda bırakılırlar. Bizim edebiyatımız düşüncelerinden dolayı hapishanelerde yatan, uzun süre yatan nice şairle, nice yazarla doludur. Bunların isimlerini şu anda saymamıza gerek yok ama günümüzde bile birçok gazeteci, birçok yazar düşünceleri tek adamların ya da diktatörlerin hoşuna gitmediği için cezaevlerinde. Ondan önce de öldürülen yazarlarımız Sabahattin Ali gibi uzun yıllar cezaevinde tutulan Nazım Hikmet gibi, büyük şairimiz Nazım Hikmet gibileri burada anıp geçmek istiyorum. Ceza evi ile ilgili romanlardan bir tanesi Alcatraz Adası. Amerika Birleşik Devletleri'nin küçük bir adası Alcatraz Adası. Bu adada bir cezaevi var. Bu cezaevine uzun süre cezaevinde kalacak bir mahkum atılır. Hücresinde günlerini geçirirken soğuk fırtınalı bir günde penceresine konan kuşa yiyecek verir, ekmek kırıntıları verir. Kuş alışır ve her gün pencereye gelir. Kuşla, kuşla arkadaşlığı, dostluğu gelişir. Sonuçta kuş Ve kuşlar üzerine mahkum düşünmeye başlar, okumaya başlar. Kuşlar, kuşların türleri, kuş hastalıkları ve bu konuda uzmanlaşır. Giderek kuş besleyenlerle, kuş dernekleriyle yazışmaları başlar ve hapishanede büyük bir kuş dünyası oluşur hücresinde, kafesler içinde birçok kuş. İşte bin dokuz yüz elli beş yılında Thomas Geddes adlı bir yazar Alcatraz kuşçusunu yazıp dünyaya sunar. Dünyada büyük ilgi görür, filme alınır ve uzun yıllar film gösterimden düşmez. Papillon ya da Türkçesiyle Kelebek bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çıkan bir kitap. Fransız bir vatandaş bir cinayet işler, ağır ve uzun sürecek bir hapse mahkum edilir ve Fransızların Guyana sömürgesinde bir hapishanede yatar. İlk o hapishaneye gittiği günden kaçma hazırlıklarına başlar, çalışır, çabalar ama bir türlü başaramaz, bıkmaz, yılmaz. Sonunda on üç yıllık hapis hayatının ardından kaçmayı başarır, Venezuela'ya ulaşır, birisine anılarını yazdırır. Henry Charrier dediğimiz bu mahkumun yazdırdığı ve kendi adına yayınladığı kitap Türkçesiyle Kelebek ya da Papillon bin dokuz yüz yetmişte yazı, yayınlanır, büyük etki yapar, filme alınır ve uzunca süre gündemden düşmez. Ama dünya edebiyatının en önemli cezaevleriyle ilgili romanları Rusya'dan çıkmıştır. İşte Dostoyevski, Ölüler Evinden Anılar, Ölüler Evinden Anılar'da bir mahkum, mahkumun soğuk Sibirya'da ölümle yaşam arasında gitgelleri sıcak ve olağanüstü duygu dolu, olağanüstü ruhsal çözümlemelerle yüklü büyük kitap Ölü Evinden ya da Ölüler Evinden diye de çevirenler var. Anılar. Bir başka büyük Rus yazarı Solzhenitsyn, Ivan Denisoviç'in bir günü. Ivan Denisoviç de Sibirya'nın en soğuk yerlerinde hapiste yatmaktadır ve hapishanede geçen bir gününü anlatıyor Solzhenitsyn. Çok usta bir yazar, Gulag takımadalarının da yazarı, Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazar Ivan Denisoviç'in bir günü. Bizim edebiyatımızda en üne kavuşmuş, cezaevi üzerine yazılmış en ünlü kitap diye bence en başta Orhan Kemal'in yetmiş ikinci Koğuşu gelir. yetmiş ikinci Koğuşta cezaevinde insanlık dışı koşullar içinde tutulan, ki Orhan Kemal edebiyatımızın büyük yazarlarından birisi, değerli bir yazarımız, yetmiş ikinci Koğuşta insan haklarının nasıl çiğnendiğini, yoksul, kimsesiz, dışarıdan kendisine sahip çıkılmayacak insanların nasıl çok güç koşullarda onursuz bir yaşam içinde kalmaları anlatılır. Bu programımızda bu kadar. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirsiniz, bize güç verirsiniz.